Ya benim aklım orada kaldı. Nasıl kazacağız biz bu tüneli?
Aklın hiçbir yerde kalmasın. General Cevdet de iyidir, Hilal de iyidir. Tamam?
General Cevdet hain değil. General Cevdet hain değil.
Ne diyorsun be Osman?
Ya Lütfü, 40 kere söyleyeyim de aklımdan çıkmasın bir daha. General Cevdet hain değil.
Ya iyi de zaten General Cevdet general değil.
Doğru dersin. Generallığı yalanmış. Adam kuvvacı çıktı. Düşünsene bu tüneli o planlamış.
Ya. <sighs> Zavallı Hilal. Yüzbaşı bana demişti ya, bu tünelden çıkan toprağı orta yere dök. Yunan seni görsün, takip etsin, o sahte tüneli bulsun. E işte o sahte tünel patladığında Hilal bizi öldü sanmış.
Yazık ya.
Ya neyse ne arkadaşlar. Asker kardeşlerimiz içeride bizi bekliyor. Vur şu kazmayı. Şurada kaç adamımız kaldı sanki, hadi.
Ne zaman bitecek bu tünel? Kaza kaza arzın merkezine ineceğiz be ya.
Aa, vallahi yaklaştık. Vallahi yaklaştık.
Nereden anladın ki Osman?
Ses inceldi, duymadın mı?
Nasıl? Nasıl yani?
Atma Osman, bir şey bilirmiş gibi.
Yahu başlarda tok bir ses geliyordu. Do gibi. Güm, güm. Sonra fa oldu. Küt, küt. Şimdi de böyle la gibi, si gibi ince notalar geliyor. Ses inceldi. Vallahi bak. Vur. Vursana.
Vallahi doğru dersin Osman kardeşlik. Si bu be ya.
Arkadaş size nasıl bir kulak varmış? Mozart'ta yok böyle kulak be.
Haydi haydi. 9-8'lik oynayarak açacağız bu tüneli. Haydi.
Hadi bakalım.
Al bakalım. Nani nam, nani nam.
Yaklaştılar.
Çok ses çıkıyor yüzbaşı. Allah vere de Yunan duymasa.
Kamil kapıya. Kapıya. Koş.
Koridorun başındalar. Sesler yaklaştı, geliyorlar galiba.
Duyacaklar yüzbaşım.
Ne bu ses?
Hücreden geldi.
Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin, ne bu hal?
Bana borcu var, ödemiyor.
Asacak ulan Yunanlılar bizi. Paranı mezarda alırsın. Sana para mara yok.
Ne fark eder? Herifin de dediği gibi. Hepiniz öleceksiniz zaten.
Gözüm açık gider benim, olmaz.
Bırak uğraşma. Yesinler birbirlerini barbarlar.
Çok tehlikeli bir işe girişmişsiniz. Filipos öğrenirse ne sizi ne ailenizi yaşatmaz.
Öyle. Ailecek çıkacağız bu tehlikenin içinden. Benim asıl senden bir isteğim var Leon. Benim Yunan ordusundaki günlerim artık sayılı. Bu sebepten yine de ordu içerisinde bizim için çalışan birinin olması bize çok faydalı olur. Sen bu vazifeye gönüllü olur musun? Benim yerime yapar mısın?
Ne yapsak anne? Benim içim içime sığmıyor. <laughs> Dışarı çıkıp bütün İzmir sokaklarında babam bir vatan haini değil, babam bir kahraman diye bağırmak istiyorum.
Haklısın kızım. Keşke bağırabilsen.
Bu mutluluğa nasıl dayanılır anne? Mutsuzluğa dayanmak zor zannediyordum. Lakin böylesine bir mutluluğa dayanmak daha zormuş. Yani nasıl anlatayım? Bir kalp daha lazım bana sanki. İçime sığmıyor mutluluğum. Kalbimden taşıyor anne.
Biliyorum kızım çünkü ben de ilk öğrendiğimde böyle hissetmiştim.
Anne, geçen sene de harp bitiyor diye düşünmüştük. Meclis açıldı diye sevinmiştik ama bak üzerine Sevr geldi. Babam bu son muharebe olabilir diyor. Ya yine ümidimiz boşa çıkarsa? Ya zaferi göremezsek?
Göreceğiz kızım. Allah izin verirse zaferi göreceğiz. İsmet Paşa'nın bir sözü hep kulağımda. Zafer bizim olacak çünkü haklıyız.
Olacak tabii. Çünkü babam bizim tarafımızda.
Bir tereddütün var mı?
Yok, hayır. Bir tereddütüm yok.
Bu isteğimin senin için ne kadar ağır olabileceğini farkındayım. Bolşevik olduktan sonra ordunun aleyhine hareket ediyordun ama şimdi ben senden daha fazlasını istiyorum. Leon, bu haksız savaşı nihayete erdirebilmek için bizimle birlikte olmanı istiyorum sen.
İzmir'e geri döndüğümde benim yeni fikirlerim, yeni ideallerim vardı. O idealler için ne yapmam gerektiğinin de farkındaydım. Ama kendime çizdiğim sınırlar da vardı. O sınırları geçmeyecektim. Safmışım. İşte savaş insanın tüm sınırlarını yok ediyor. Daha dün Türk ordusuna mermi taşınmasına yardımcı oldum. Hiç kuşku yok muydu kafamda? Vardı. Yaptım ama. Her gece yattığımda toz pembe rüyalar görmüyorum demiştiniz ya. Anlıyorum şimdi sizi. Öyle bir zaman diliminde yaşıyoruz ki bütün bu olaylar kişisel dertlerimizin çok ötesinde. Kalkayım ben.
Üsteğmen.
Miralay.
Arkadaşlar vaziyet nasıl orada?
Asayiş Berkemal.
Evet. Şuna.
Hadi bir el verin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ellerine sağlık kardeşim.
Eyvallah. Bu kadar mısınız?
Evet. Şimdi sıra diğer mahkumlarda.
Hadi o zaman. Ben sizi aşağıda bekliyorum. Hadi sırayla. Hadi aslanlar.
Hadi. Diğer mahkumlar da çıkar beyler.
Bütün kapıları açın. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi toplanın. Hadi.
Hadi çıkın.
Toplanın arkadaşlar.
Kimse kalmasın. Hadi. Hadi, hadi,
Bizim hücreye geçin. Çıkıyoruz bu gece.
Hadi. Gürültü etmeden çabuk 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 çabuk.
Hadi yürüyün.
Hadi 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 hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.